Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün W W oynayacağız. Ee, bu kostüm benim, benim, <laughs> benim normal hesabımda olmadığı için işte şey yapacağız o yüzden. Neydi onun adı? Bizim yan hesaba geldik. Evet. Refleksler sıfır şu an. Sizde keyifler nasıl? İyi misiniz? Nasıl gidiyor? Durumlar nasıl? Ah, İnşallah her şey yolundadır diye ümit ediyorum. Şunu...
Söylenene değil, gerçeğe bakın.
Evet öyle. Ee, nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? İyi misiniz? Mutlu musunuz? Bunları merak ediyorum açıkçası.
Ha, keşke biraz daha uzun olsaydı.
Dur, bizim arkadaş gidiyor.
İki
Dırırırım. Acaba bu maç bitene kadar böyle ulti açabileceğim mi? <laughs> Çok merak ediyorum yani. Dur bakalım.
Hadi yakalasana.
Hadi yakalayalım seni.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Çok güzel bir kostüm aslında, şeydeyken ilk geldiğinde aldım.
Renkli etek giydiğini hayal etsene.
Ya bir dur bir ya, bir dur ya. Dur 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 dur.
Bu kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Abicim beni bir bırak. Beni bir bırak. Beni bir bırak.
Oklarım hedef ayırmaz.
Ya. Açtık en azından ama.
Iskalamam.
Hmm. Ulti bastık da işte. Bir şey yaramadı bu sefer de. İstemiyorum. Neyse ya, olsun. Ya aslında yani bizim takım gerçekten
Can yakar. Takımın bir kule
çok şey kırılgan. Ama yani öndeyiz. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim Mikey derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Ha? Nasıl? Nasıl?
<laughs> Şaka mı? Bir şey diyeceğim. Herhalde bu benim rekorum olabilir. Yani üçüncü dakikada ikinci kuleyi açarsa
Bir etek giydiğini hayal etsene. Buraya kadar.
açamadık. Rekor <laughs> kıracaktık, yapamadık.
Düşman katledildi.
Ben bu arada zannetmiştim ki biz bunu kaybettiririz. Ama yani ya neyse, ben bir susayım en iyisi arkadaşlar.
Söylenene değil, gerçeğe bak.
<laughs> Yine yani şamazım bir dursun. Ay.
Ya. Arkadaşın katledildi.
Dur dur geri çık.
Kibrinle hiçbir yere varamazsın.
Tur isteme. Hı?
Arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Dur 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 bir dakika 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 bir dakika. Ay.
<laughs> Hadi yakalasana.
Bu arada bizim Odette'le isimler benziyor. Tam öldü. Yetiştik kanka.
Asla ıskalamam. Katledildi.
Nerede nerede?
Katledildi.
Aa! Ah be.
Ah,
Canlara bak. <laughs> Keşke var ya ya of bir kere ulti açtım ya. Daha yapabilirim belki.
Katledildi. Düşman katledildi. Takımın bir
Beşinci dakikada üçüncü kuleyi açtık. Bu da iyi bir şey aslında.
keşke biraz daha uzun olsaydım.
Var ya onu ben de istiyorum Van Van yani. Keşke biraz daha uzun olsam. Daha yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Abi şaka mı yapıyorsun?
Harika.
<laughs> Takım şaka mı yapıyor? <laughs> Oha! Bugün bayağı şanslıyız ha. Süperiz, süperiz, süperiz yani. Ben gümüş almışım. Aa, ben de altın almışım. Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Pek konuşmaya fırsatımız olmadı yani ama ee, umarım her şey yolundadır. Sağlığınıza dikkat edin. Bir isteğiniz, bir dileğiniz varsa yorumlara yazın. Ee, çok, çok teşekkür ederim her şey için. Abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Yorum yaparsanız da sevinirim. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.